Arkadaşlar selamlar, ben Özgün, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mioji marka lastik pompası kutu açılışı yapacağız. Neden bu ürünü aldım? Hızlıca ve kolayca çakmaklıktan e, çalışan pompalardan ziyade daha taşınabilir, portable bir lastik pompası ihtiyacım oldu. Ben de internete girip araştırdığımda on bir on bir indirimleriyle beraber toplamda bin iki yüz liraya bu ürünü almış oldum. Şu an piyasada bin dört yüz, bin beş yüz, bin yedi yüz civarlarında satılıyor Mioji marka. Piyasada birçok marka var. Ee, özellikle en çok satılan Xiaomi markası. Xiaomi markasıyla Mioji'nin bu üründe birebir aynı. Bu yüzden gidip de daha yüksek paralar vermenize gerek yok arkadaşlar. Hemen kutunun yan tarafından şöyle gördüğünüz üzere araç lastiği, bisiklet lastiği ve motor lastiği ve topları şişirebileceğiniz kısımlar var. Hemen arkasını çevirdiğimizde Mioji lastik şişirici ve arkasında modeli Mio on bir Plus. Cihazın dört bin miliamper bir batarya kapasitesinin olduğu da yazıyor. Tabii tüm ürünlerin olduğu gibi bu ürün de Çin malı arkadaşlar. Hemen yine Hawk Knife sponsorluğunda bu kutunun açılışını yapalım. Daha önce arkadaşlarımda bu tarz ürünler görmüştüm. Ben işe yaramaz diye düşünüyordum ama kullanınca arkadaşlar gayet taşınabilir ve portatif olduğunu gördüm. Yine bir kullanma kılavuzu var. Ee, ilginç bir şekilde Türkçe hazırlanmış bu kullanma kılavuzu. Yani aslında işe yarayabilir. Normalde böyle uzun uzadıya kalın kullanım kılavuzlarından ziyade basit bir kullanım kılavuzu var. Buna da değiniriz. Genelde diğer kullanma kılavuzlarını hiç okumuyoruz. Evet. Şöyle bir aparatı çıkıyor içerisinde. Bir ucu Type C, bir ucu U S B A, yani standart U S B girişi olan bir kablo karşılıyor. Ve bunun dışında ufak, e, lastik çeşitlerine göre ucunu değiştirebileceğiniz aparatlar var. E, tabii araç lastiği ile şişirdiğiniz aparatı top şişirmeye kullanamıyorsunuz. Bu yüzden içerisinden çıkan aparatları da yanınızda taşımanız gerekiyor. Bunun dışında şöyle kadife güzel bir, tabii birazcık toz tutuyor, kese var. Yine cihazın çizilmemesi ve zarar görmemesi için.
Hemen cihazımızı çıkaralım. İçerisinde bataryası dolu mu değil mi bilmiyorum. Hemen şöyle altına bakalım. Bir Type-C, bir U S B A standart giriş var. Şurada hoparlör tarzı bir kısım var. Muhtemelen hava çekme kısmı da olabilir burası. Açtığımızda anlayacağız. Evet. Bir ışık var üzerinde ve lastiğin şu aparatının takılabileceği bir yer. Hemen bunu buraya takalım. Evet. Şöyle bir aparat da koymuşlar. Muhtemelen hava kaçırmasın diye ya da gevşemesin diye burası. Dibine kadar takıyorsunuz bunu. Şöyle göstereyim. Oturuyor zaten. Bir de böyle burada bu kısmı ağzı boşta kalmasın diye vidalı bir şekilde takabileceğiniz bir alan var. Şöyle sıktığınızda böyle tutup taşıyabilirsiniz. Şu anda biz bunu çıkaralım. Şöyle bir uzun bastık. Evet. Şu anda üzerinde araç e, lastiği şişirecek gibi bir kısım var. Hemen kullanma kılavuzunu açalım. Evet, Mio on bir Plus yedi nokta dört volt nominal voltaj, batarya kapasitesi dört bin miliamper diye yazmış. Evet. Şu kısım P S I'mizi gösteriyor bizim. Bataryanın tam dolu olup olmadığını L E D ekran üzerinden görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki bahsettiğimiz kısım L E D ışık. Hemen açalım. Şöyle bir S O S. bir, iki, üç. Toplamda üç tane de modu var. L E D ışığın arkadaşlar. Evet. Şu anda bir P S I'mizi, mesela ben aracımı toplam otuz dörtte yapıyorum. Lastikleri şişiriyorum. Evet, şuradan bisiklet modu, şuradan motosiklet modu, şuradan lastik modu. Hemen tekrardan bakalım. Mod geçişi arkadaşlar. Araç, bisiklet, motosiklet ve top. Biz bir top şişiriyor gibi hayal edip basalım. Evet.
Şu kısmı merak etmiştim. Evet, havayı buradan çekiyor arkadaşlar. Daha sonra buradaki kısma iletiyor. Şu kısımları da beğendim. Yani böyle sallanan ya da sıkıntı yaratacak bir e, problem yaratacak bir materyal değil. Gayet sağlam. Şu kısmı da normal hortumun dışına böyle bezden bir örgü yapmışlar iplerden. Bu da muhtemelen bunun içerisindeki borunun fazla basınçtan şişmesini ya da patlamasını engellemek içindir. Xiaomi'ninkine nazaran bir tık daha büyük e, ebat olarak. Ama onun dışında bir fark göremedim. Yani şu içerisinde e, olan pompanın gücüyle de alakalı olabilir ya da içerisinde olan powerbank ile de alakalı olabilir. Ama bunun dışında gayet bin iki yüz liraya alınabilecek, evinizdeki topunuzu, işte çocuğunuzun topunu, bisikletini, motorunuz ve aracınız varsa onların lastiklerini güvenle şişirebileceğiniz bir malzeme arkadaşlar. Hemen şunu şöyle takıp muhafazasını da göstereyim. Yine uzun bastığımda kapanıyor. İçerisine şöyle bu kesenin şunlarla da beraber koyabiliyorsunuz. Şunu da çıkaralım. Evet, şarj kablosunu da koyduğumuzda kesede güzel iş görüyor. Gayet başarılı. Son olarak şu kısma şuradaki aparatları da deneyelim arkadaşlar. Evet. Şu tahmin ediyorum bir top. Sibob'un iğnesi. Evet, bak bu olay da güzel. Çift taraflı da sıkabiliyorsunuz. Yani hem içerisine koyduğunuz ağızlığı sıkabiliyorsunuz, hem de diğer tarafı sıkıp aradan hava kaçırmasını engelleyebiliyorsunuz. Tekrar bir deneyelim. Evet. Uzun bastık. Bir top değil de motor lastiği diyelim. Evet ve bastık.
Gayet güzel. Uzun bastığımızda da kapatıyoruz zaten. Gayet başarılı bir ürün. Çıkıp dışarıda araç lastiğini de şu an deneyemiyorum çünkü lastiğim şişik. Şu aparatları kaybetmemenizde fayda var. Hatta isterseniz internet üzerinden bu aparatların yedeğini de alabilirsiniz. Tavsiyem alın, yedek dursun. Yani en az birer tane yedekleri olsun. Bir problem olduğu zaman, yedek parça ihtiyacı olduğu zaman bulamıyorsunuz. Hazır internette varken alabilirsiniz. Evet, ürün bu şekilde. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olup videolarımı beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan farklı bir incelemede görüşmek üzere.